Merhabalar, ben Vedat Uslu. Bu videomda size e, F C üç yüz iki serisinde kullanılan encoder input, yani encoder opsiyonu M C B yüz ikinin nasıl bağlandığıyla alakalı bilgi vermek istiyorum. Şimdi bu örnekte e, F C üç yüz iki serisi cihaza e, bizim teknik odamızdaki e, encoder'ı bağlayıp e, çalışma mantığını size anlatmak istiyorum. Şu andaki encoder'ın e, Omron markanın e, şurada gördüğünüz modeli e, ve bin pulse çözünürlük e, beş volt olarak e, seçmiştik. Daha önceden aldığım bir encoder bu. Başka bir uygulamada. E, renk kodları üstünde gördüğünüz gibi zaten e, A, A değil, B, B değil, Z, Z değil. E, bu değerleri zaten burada görüyorsunuz. Beslemesi beş volt, G N D'si komu. E, burada gördüğünüz ilgili inputlara uçlarını bağlıyorum. beş volt olduğu için üç volttan, e, üç nolu terminalden başlıyorum. Ee, şimdi ben bu e, encoder opsiyonuyla sadece beş volt değil, SinCos, e, S S I, EnDat encoderleri de bağlayabilirim. Onu şimdi birazdan manuelde bahsedeceğim. Şimdi bunu bağladıktan sonra e, ben cihazımı U S B printer kablosuyla e, bilgisayarımı açıp e, şimdi hangi parametreleri ayarladık onları kısaca bahsetmek istiyorum. Şöyle ekranımıza netleştirelim. Şimdi öncelikle encoder bağlantısını, uçların bağlantısını düzgün yaptıktan sonra e, bir tire çift sıfır parametresini e, şu anda zaten default'u açık çevrimdir bu. Siz bunu kapalı çevrime alabilirsiniz ama ben hangi e, parametre değiştirmemiz gerektiğini söyleyeceğim. Şimdi bir sıfır iki parametresi zaten burada feedback kaynağını soruyor bize. Diyorum ki M C B yüz iki opsiyonumu gösteriyor. Bunu seçtim. Ee, seçtikten sonra encoder dataları nereden gireceğim? on yedi grubunda on yedi onda ben beş volt T T L bağladığım için bunu seçiyorum. Ee, Pulse per Revolution dediği e, bin, R, e, bin pulse olduğu için bini seçiyorum. Ee, saat yönü, eğer e, sinyalli bir sıkıntı varsa da warning'i seçiyorum. Ee, görüntülemede. Şimdi e, bunlar diğer encoder tipleri için ama temel olarak on yedi on, on yedi on bir e, default olarak bir de e, bir tire sıfır iki parametresi. üç tane parametre değiştiriyorum T T L tipi enkoder bağlamak için. Peki T T L değil de başka tip enkoderler bağlayabilir miyim? Tabii ki. Şimdi bu manueli ben size açıklama kısmında linkini koyacağım. Ee, üstünden konuşalım. Ee, bahsetmiştik bu e, enkoder F C üç yüz bir ve üç yüz iki tipine bağlanabiliyor. üç yüz iki serine bağlanabiliyor. Onu da nereden görüyoruz? Şurada bakın. Enkoder opsiyonu. Karşılaştırma baktığım zaman sadece üç yüz bir ve üç yüz iki de var. Ee, hatta arattıralım bunu. M C B yüz iki diyelim. Sipariş kodunu da görelim. Neymiş? Evet, ne diyor burada? E, e, kart kaplamalı istemiyorsanız düz olarak e, yüz otuz Bursa on bir on beş. Eğer kart kaplama istemiyorsa yüz otuz Bursa on iki sıfır üç sipariş kodu gözüküyor. Şimdi ben size şunu anlatmak istiyorum. Enkoder dokümanıdır bu. Bunun içinde bağlantıları nasıl yapıldığını gösteriyor. Tekrar teyit edeceğim. Enkoder opsiyonu taktık. Nasıl taktığını da gösteriyor. B slotuna takıyoruz. Ee, birden fazla enkoder tipi bağlanabiliyor demiştim. Şu anda ben T T L enkoderi bağlıyorum. Aynı zamanda SinCos, Hiperface, EnDat, S S I enkoderlerine de bağlanabiliyor. Hangi uçları kullandığımızı zaten burada yazıyor. Burada da videoyu durdurup ilgili datasheet'i zaten ekranda alabilirsiniz ya da e, açıklamadaki linki vereceğim. Onu kullanabilirsiniz. Şimdi bahsetmiştim az önce. bir tire sıfır iki parametresini M C B yüz iki olarak seçin diyor. Sonra e, eğer feedback var ise burada zaten otomatikman değişecek. Burada bunu e, seçmenize gerek yok. E, T T L encoder için on yedi on bende default gelecek ya da sinüzoidal. on yedi on bir e, bahsetmiştim az önce pulse'ini, e, direction'ı ve e, hangi reaksiyonu vermesi gerektiğini siz buradan seçebilirsiniz. E, şimdi ben size şeyi göstermek istiyorum. üç tane parametre değiştirdik. yedi, e, on yedi on, on yedi on bir ve bir tire sıfır iki. Bunları M C B yüz iki ve e, encoder'ın datalarına girdik. Bu kadar aslında. Şimdi ben encoder'ı bağladım. Peki pulse geliyor mu? E, değer okuyor muyum? Bunu öğrenmek istiyorum. on altı tire elli yedi parametresi var. Burada feedback e, R P M cinsinden. Şimdi ben motora bağlamadığım için bunu şöyle göstermek istiyorum. Hatta direkt ekrandan okuyalım bunu. Önce şu kontrol kartından bir kopalım. Bilgisayardan çıkalım. on altı tire elli yedi demiştik.
Evet. Şimdi ben e, encoder'ı çevirdikçe R P M'den değer okumam gerekiyor. Şöyle dursun. Saat yönünde çeviriyorum. Evet, değeri okuyorum. Uçlar doğru. Ters saat yön tersini çevirdiğim zaman ise eksi olarak değer okuyorum. Şimdi bu motora bağlı olmadığı için ee, dolayısıyla şeyde çalışmayacak. Şu anda bir çift sıfır parametresi speed open loop, açık çevrimde çalışıyor. Şimdi bunu ee, açık çevrim olduğu için encoder e, referansı olmayacak, feedback olmayacak. Ben cihazıma start veriyorum. Çalışıyor. Benim neye göre çalışıyor? Verdiğim referansa göre çalışıyor. Artırıp azaltabiliyorum. Peki ee, ben encoder'ı bağladım ama değer de okuyorum. Ee, nasıl göreceğim? Nasıl buna göre çalışacak? Şimdi şurada ben burayı bir tire çift sıfır parametresini speed kapalı çevrim, yani speed closed loop seçmem gerekiyor bir olarak. Ee, sonrasında ise on yedi altmış parametresine geldiğim zaman ben neyi seçiyorum burada? Eğer sinyallerle, yani feedback bilgisi doğru gelmiyorsa bana, şimdi gelmeyecek çünkü motorda encoder yok. Encoder'ı ben harici olarak elimle bağladığım için ee, ekrana sadece R P M cinsinden feedback bilgisini vereceğim. Ee, sadece bu uygulama için getirdim bunu. Ee, şimdi bakıyoruz. Tribe olarak seçtik. Yani feedback bilgisi. Ben burada bir motora e, bir referans gönderdiğim zaman o referansın da feedback gelmesi lazım ama gelmeyecek. Dolayısıyla cihaz alarma geçmesi gerekiyor. Şimdi bir start verelim cihaz önce bir. Cihaza start verdim. Evet, alarm altmış bir verdi. Çünkü neden? Motor dönüyor ama enkoderden o bilgi gelmiyor aynı hızda. Dolayısıyla alarma geçiyor. Resetliyorum. Tekrardan oto modunu alıyorum. Şöyle gösteriyorum geniş açıdan ki görüşümüz daha doğru olsun. Tekrardan alarma geçti. Neden? Çünkü solda R P M cinsi geliyor. Şu an sıfır, sıfır R P M. Gördüğünüz gibi ben çevirdikçe R P M bilgisini geliyorum, görüyorum. İleri ya da saat yönü ya da saat yönü tersinde. Ama sürücü bunun, e, motoru çalıştırıyor, motora start veriyor. Ancak feedback gelmediği için feedback alarmına geçiyor. Evet.
Resetleyip tekrardan şurada göstermek istediğim bir e, değer var. Ee, feedback bilgisi gelmediği zaman ne yapsın dersek, örnek veriyorum ben burada trip'e geç dedim ama bunun jog frekansından da alabilirim. Çıkışı durdurabilirim. Maksimum hıza çıkartabilirim eğer feedback kaybolduğu zaman, yani kablo koptuğu zaman, feedback'te bir hata olduğu zaman ya da setup arasında geçiş yaptırabilirim. Setup geçişi nasıl yapacağını sağ üstteki e, videodan izleyebilirsiniz. Stop e, trip e, ya da sadece trip, rampalı duruş bir triptir. Bu trip sadece şeydir, alarmdır. E, ya da bunu kapatabilirim. Ya da sadece uyarı verdirebilirim. Bu tamamen e, feedback kesildiği zaman ne yapacağıyla alakalı e, benim seçeceğim bir e, karar. E, umarım faydalı olmuştur. M C B yüz iki opsiyonu kullandığınız zaman e, birden fazla encoder tipi bağlayabiliyorsunuz. Ve bağlayabileceğiniz e, uçlar da zaten e, bu dokümanda yazacak. E, dediğim gibi üç tane parametre değiştirmek, hatta dört tane. Bir daha sayalım. Kapalı çevrim aldınız. Feedback'te M C B yüz iki opsiyonu seçtiniz. Sonra geldik opsiyon menüsü içerisinde de e, beş volt encoder tipi olduğunu seçtim. Ve e, pulse değerine girdim. E, bu kadar dört tane parametreye girerek kapalı çevrim e, encoder'den gelen bilgiye göre e, encoder'den gelen bilgiye göre artık motoru kullanabilirim. Bir kapalı çevrimde e, uygulama yapabilirim. Umarım faydası olmuştur. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.